Merhaba arkadaşlar, ben YusufKGN. Bugün G T A beşte <clears throat> polis karakolu basıyoruz. Yani <laughs> polis karakoluna basacağız öyle. Hiçbir sebep yok. Sebepsizce polis karakoluna gireceğiz. İçeride kim var kim yok indireceğiz ve giremiyoruz. Ananı sikeyim. Şey yapsam peki, ha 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 bu olur. Ne var lan? Ne var, ne istiyorsun? Bana bana ha bana bana orospu çocuğu seni, gel. Allah, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Lan canım yok. Canım yok, canım, dur. Arabamın ardına saklan. Gavat. Gavat. Aa, geliyor geliyor geliyor. Ne biçim polis oğlum bunlar? Aa. Silah olunca böyle olmuyormuş değil mi? Şartlar eşit olunca. Değil mi lan? Allah belanı versin, ne biçim öldü. Ah. Tamam tamam, sorun yok. Geri geliyorum, dur. Nerede benim biber gazım? Hah. Gel amına koduğum gel. Gel amını siktiğim gel. Burası mıydı? Bura değil, benim arabam nerede? Arabamı içeri attılar. Siktim ki seni. Seni yaşatmam ki. Seni yaşatmam ki. Lan al şunu. Ha. Her yer otu. Her yer direniş. Her yer otu. Her yer direniş. Her yer. Şunu alt enter yapayım dur. Otu. Her yer direniş. Nerede lan bunlar? Ha, geliyor bir tane. Lan! Oğlum. Ha, geber. Dur, bu değildi. Neydi? Şeydi, dur. Lan neydi, zırh alacağım ben. Ha, armor kullan. Ha, oldu. Silahı da eline al. Her yer Taksim. Her yer direniş. La buraya atma ya. Şuraya doğru at. Siper alacak yer bulayım ben. Ha, şurası çok iyi bak. Şurası var ya, harika siper almalık yer. Ne var lan? Ne var? Amanı siktiklerim. Gavat! Allah belanı versin. Püh! Düşman. Düşman bunlar. Ananı sikeyim, ölüyorum. Ye ye ye, ölüyoruz. Geber. Dur dur, ben yapacağım biliyorum oraya, dur. Lan öldürme. Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun? Allah'ın cezası. Püh! Geber. Amına götünü sikeyim. Şu arabayı patlatsaydık iyiydi. Ha, yarrağı yediniz siz orada. Sık sık yarrağım sık. Ne sıkacağım daha?
Sikik. Allah'ın belası gel. Püh. Aa, SWAT geldi. Ananı sikeyim, SWAT tek attı. Aa. Bilmiyordum ben bu kadar güçlü olduklarını. Aa gel. Gel gel bak ben neyle geliyorum abicim. Her şey halkımız için, direniş için. Killa Hakan. Killa Hakan abi. Kusura bakma valla. Kişisel değil yani mevzu. Her yer. Sık bakalım. Sık. Dur ya, aklıma şey gelmiyor. Biraz protesto yapalım da öyle çağıralım. Zıpla. Zıpla. Zıplamayan derere. Zıpla. Tabi sansürlemek zorundayım. Zıpla. Zıplamayan derere. Polis yok lan. Polis yok abicim, kusura bakma. Sizi sizi kayıtlara polisler öldürdü diye geçeceğim. Zıpla. Zıpla. Aha bak buraymış la girişi. Ha, dur lan giriyorum ben içeri. Dur amanı siktim şimdi seni. Götünüzü siktim ben şimdi sizin. Geç lan. Sıkıyor bir de gavat. Aç lan kapıyı. Kapıyı aç. Ben geldim, aç kapıyı. Sık bakalım, sık bakalım. Aha kapıyı açtılar, eyvallah. Bu ne cesaret amına koyayım. Biber gazı sık bakalım. Nasıl gireceğim ben bu karakola? Kapıyı açıyorsunuz iyi hoş da karakola giriş yok amına koyayım. Helikopter geldi. Kaskını çıkar, copunu bırak. Delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım. Polis yokmuş lan. Biber gazı sık bakalım. Saklan oğlum. Siper al. Biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, copunu bırak. Delikanlı kim bakalım. Şuraya doğru fırla. Lan ağaçtan sekiyor ya. Lan! Geber. Amına siktiğim geber. Ah ah oh. Az az bile oluyor. Sikik. Geri zekalı mal. Nerede başka? Ha, şurada var. Öl. Öl. Ha. Şöyle gelelim azıcık. Şuraya doğru zıpla. Lan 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldüreceksin sen bizi. Lan şuradan geliyor. Lan sıkıştırıyorlar. Lan! Kaskını çıkar, copunu bırak. Delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, copunu bırak. Deli ölüyorum lan. Delikanlı onlarmış abi. Öldürüyorlar. Dur daha hafif bir silah alayım, daha seviye olsun. Delikanlı kim bakalım. Delikanlı kim bakalım. Helikopter geldi, dur. Dur ben seni siktim oğlum. Lan! Allah! Siktim ki. Havai fişekle helikopter düşüremedim tabii ki. Aa! Öldük. Dur o kalabalık dağılmasın. Ananı sikeyim, ta köprüdeyiz ya.
O zaman biraz Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin, sen dur. Valat. Bu da zafer havai fişekleri olacak. En yakın süre içerisinde bu havai fişekleri zafer amacıyla gökyüzüne saçacağız inşallah. Bu videonun amacını anlamışsındır, an-, anlamışsınızdır az çok. Bu videonun devamı gelecek yarın veya öbür gün. Ben üç aydır tabi video çekmediğim için birazcık konuşmayı unutmuşum. Videoda olay anlatmayı unutmuşum. Bağırmayı, küfür etmeyi bile unutmuşum yani. Kusura bakmayın ama yarın emin olun, yarınki video bu videodan bin kat daha güzel olacak yani. Bugünlük böyle olsun. Yarın yine görüşmek üzere. Şu muydu ha? Bay bay. Hadi.